Günlerde yeni adımlarımızı Türkiye kamuoyuyla sizlerle paylaşacağız ve bu konuda söz değil, laf değil, çözüm üreten yaklaşımları ortaya koyacağımızı ifade ediyor. Hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, 3 gün boyunca devam edecek. Bu arada hoşgörünün, hoşgörünün diyarındayız.
Sevginin, dostluğun, evet, hoşgörünün mekanında.
Sevgili canlar, lütfen, lütfen sizlerden biraz daha hoşgörülü olmanızı istiyoruz.
Evet. Aslanlarla ceylanları kucağında bir araya getiren Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin hoşgörüsüne, sevgi anlayışına yakışmayan davranışlar yapmayalım lütfen.
Evet sevgili canlar, yavaş yavaş programı noktalayacağız.